Evet komiser bey, asla öyle bir şey olmadı. Asla. Yani hepsi hayal ürünü, uyduruyor.
Ne uydurması ya? Delirdiniz siz, uydurma falan yok.
Delikanlı, sakin. Karakol burası. Ayrıca savcı beyin karşısında sesinizi yükseltmeyin.
Geç otur sen de delikanlı. Sırayla tane tane konuşun lütfen.
Ya tamam konuşalım da bu kadın yalan konuşuyor. Sen depoda itiraf etmedin mi bana? Ben yaptım demedim mi?
Ha evet, evet. Bir de böyle bir durum var. Asıl ben kendisinden şikayetçiyim. Çünkü kendisi beni evimin bahçesindeki depoya kapattı. Kafasında kurduğu saçma sapan fikirler yüzünden kapıyı üzerime kilitledi ve gitti. Yani eşimin oğludur dedim, gençtir, çocuktur dedim ama yani benim de sabrım bir yere kadar.
Sen nasıl bir insansın ya? Nasıl bu kadar kolay yalan konuşabiliyorsun?
Lütfen. Her ikiniz de daha sakin.
Yasmin ne biliyor? Anlatsana Yasmin.
Kızım, sen şahit misin bu duruma? Ömer Eren'in verdiği ifadeyi en başta okudum. Anlattıkları doğru mu?
Anlat.
Konuş kızım.
Ben bir şey görmedim. Bilmiyorum.
Nasıl görmedin Yasmin? Delirtme beni, anlatsana gerçeği.
Sakin olun dedim size. Oğlum sen nerede olduğunu unutuyorsun galiba. Karakol burası, karakol.
Ben size söyledim komiser bey. Yani akıl sağlığı pek yerinde değil bu çocuğun, deli bu.
Hanımefendi siz de ortalığı germeyin lütfen. Bakın, ortada birbirini tutmayan ifadeler var. Ayrıca iddia edilen konuyla ilgili olarak da elimizde ne yazık ki hiçbir kanıt yok.
Suçsuz mu sayılacaklar şimdi?
Evet, suçsuzuz çünkü.
Suçsuz falan değilsiniz. İkiniz de basbayağı katilsiniz.
Bak delikanlı, ortada ceset yoksa cinayet yoktur, katil yoktur. Ve ortada delil yoksa, şahit yoksa ifade de boştur. Yani senin anlayacağın böyle bir durumda geçerli bir kanıtın veya şahidin olmadığına göre yapacak bir şey yok.
Bu durumda takipsizlik kararımı alıyorsunuz Sayın Savcım.
Böyle bir durumda evet, kovuşturmaya gerek yok.
Çıldıracağım ya.
Baba niye bu kadar uzun sürdü ya? Bu gerizekalı yüzünden bu kadar zaman kaybı değil mi?
Bak Sarp, Ömer hakkında düzgün konuş. Annen de kardeşin de suçlu. Sen de bunu çok iyi biliyorsun. Suçlarını itiraf ettikleri için bu kadar uzun sürdü.
Anne, ne oldu?
Ne olsun oğlum, işte olması gereken oldu.
İnkar ettiler Asiye.
Nasıl ya? Sen konuşmadın mı, benim yüzüme itiraf etti demedin mi?
Dedim de kanıtım yok ki. İlacı bile yanıma almamışım.
Ömer artık vazgeç bizimle uğraşmaktan. Tamam mı? Beceremiyorsun çünkü.
Şevval, gidelim mi?
Hadi anneni geçtim. Sen nasıl yaptın bunu? Ha? Nasıl bu kadar kötü olabildin Yasmin?
Öyle düşündüğün gibi bir şey olmadı. İsteyerek yapmadım hiçbir şeyi.
Yasmin tamam hadi gidiyoruz kızım. Hadi, hadi gidelim.
Sen de annen kadar kötüsün. Sana kardeşim dediğim her ana yazıklar olsun. Allah ikinizin de belasını versin. Katiller sizi.
Hadi.
Depoya kapatılıp öldürülen sizin annenizdi biliyorsunuz değil mi? Babaannem sizin annenizdi. Farkındasınız değil mi bunun?
Biliyorum Ömer. Her şeyin farkındayım.
E madem biliyorsun niye göz yumuyorsun yalan konuşmalarına? Ha? Babaannemin hiç mi kıymeti yok?
Çocuklarım için.
Ne?
Çocuklarım için. Şevval çocuklarımın annesi. Yani Şevval'i içeri tıktırıp çocuklarımı annesiz bırakmaya gönlüm razı olmadı. Ama şuna emin olabilirsin. En kısa zamanda Şevval'den boşanacağım.
Bana ne bundan ya? Boşan ya da boşanma ha. Elini kolunu sallaya sallaya çıktı yanına kar kaldı yaptı. Ama hiç umurunda değil değil mi? Annene yapılan eziyet hiç umurunda değil. Sen nasıl kötü bir evlatsın ya. Yazıklar olsun sana.
Beni anlamaya çalış olur mu? Rica ediyorum beni anlamaya çalış.
Annenin mezarına nasıl gideceksin acaba? Çok merak ediyorum.
Hangi yüzle gideceksin o mezarlığa acaba? Hiçbir şey olmamış gibi gidiyorlar Asiye ya.
Tamam. Biz başka ne yapabiliriz onu düşünelim.
Kanıtımız yok, tanığımız yok. Hiçbir şey yapamayacağız işte. Yapacak bir şey yok.
Hayır Ömer, tanık var ya. Akif Bey işte. Ben her şeyi onun ağzından duydum. Onu bulalım bari, onun yanına gidelim.
Doğru diyorsun. Hadi gidelim.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.